Ay ay ay. Oh. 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 Oh.
Sen bana soruyor musun ya ben böyle bir şey istiyor muyum diye? Niye kafana göre iş yapıyorsun?
Ne etmişim de bana teşekkür edeceğin yerde hesap sorayım?
Ha arkamdan iş çevirdiğin için teşekkür edeceğim bir de sana.
Tabii. Sağ kız bulmak için bütün emekli maaşımı lokumcuya yatırdım.
Vallahi lokumcuları zengin et demedim ben sana.
Bak bu ayaklarımı öpmen lazım. Seni mutlu etmek için su topladılar.
Vallahi boşuna paralamışsın kendini.
Hiçbir çabam boşuna değil Kuzey Efendi. Sağ her boydan, her renkten kız bulmak için bütün orduyu arşınladım. Sen bu kafayla gidersen süpürgesiz ev gibi a böyle kalırsın.
Ya sen soruyorsun bana ben evlenmek istiyor muyum diye.
Sen bize sordun mu ki ben de sağa sorayım? Ayrıyetten sen bu evlenme işini beceremeyin. Gordüh aldığın kadını. Artık ipleri elime almam lazım.
Aman anacığım sen o ipleri ipleri eline alma. O eline aldığın ipler benim boğazıma dolanıyor. Ben bir yirmi yıl daha biriyle uğraşamayacağım.
Kuzey, Kuzey oğlum. Ne olur bu sefer bizim istediğimiz kızla evlen. Ne olur Kuzey. Hem bu babanla barışırsınız hem de bu başındaki belalardan kurtulursun oğlum.
O bana babalık yapsın diye ben birine kocalık yapamam. Ben başımdaki beladan kendi kendime kurtulurum anacığım.
Hiç olmazsa bir danışaydın oğlum.
Allah'ım hala tanış diyor ya. Hala tanış diyor ya.
Kuzey, bak sana uygun kızı bulacağım Kuzey Efendi. Oy, oy, yaranamayayım ya. Ayaklarım su topladı, yaranamayayım.
Merhaba. Kimse yok mu?
Var. Dayak var. Yiyecek mi?
Ben artık eminim. Bu köy kesin lanetli. Hani o korku filmlerinde falan olur ya, bütün köy halkı delirmiş.
Ama o korku filmlerinde ilk kim ölüyor bilin mi? Salaklar.
Oldu. Teşekkürler. Görüşürüz.
Lan. Gel, gel. Korkma. Dövmeyeceğim seni. Sen dersini aldın.
Ya geçen gün de Sefer Reis'in elinde kalıyordum zaten.
Neye dellendin?
Ya Yıldız abla ateşlenmiş gece. İyi edeyim diye bana getirdiler.
Yıldız mı hastalandı?
Ha, Kuzey diye bir adam kızı dağa kaldırmış. Artık ne yaptıysa ateşler içinde geldi kadıncağız. Bu peynir inek mi keçi mi?
Ne dedin lan sen demin?
İnek mi keçi mi?
La o değil. Kuzey dedin.
Ha, Kuzey kaçırmış ama başaramamış. Lan! Kuzey!
Hey!
Ne yapıyorsun birader sen?
Seni burada barındırmam oğlum. Ha bu balıklarla birlikte boylarsın denize.
Ah be kardeşim, onları hep yaptılar, suya muya attılar beni. Sen geç kaldın.
Ben birini değil, leşini atarım.
Herkesin derdi bitti, seninki başladı. Sen ne istiyorsun?
Bir daha Yıldız'a dokunmayacağım. Ona yan gözle bile bakmayacaksın. Yıldız'a karşı kör, sağır, dilsiz olacaksın.
Ben kimseye bakmadım birader. Sana kim ne söylediyse yalan söylemiş.
İyi, ben uyarayım da doğduğuna pişman ederim.
Sen kimsin ya?
Şimdilik ruhiyim. Ama Yıldız'ın yanına yanaşırsan ecelin olur.
Yıldız'la bağın ne senin benimle böyle artist artist konuşuyorsun?
Sevdalıyım. Onu bu dünyada da öbür dünyada da seven tek adamım.
Çok güzel. Yıldız da seni seviyor mu? Sevmiyor değil mi?
Seviyor. O da beni seviyor.
Ne korkuyorsun o zaman?
Benim bir korkum yok. Sadece seni uyarayım dedim. yirmi yıl sonra çıkıp buraya gelip de aramıza girmeye kalkma. Kötü olur.
Benim kimsenin sevgilisinde gözüm yok. Yalnız sana bir tavsiyem var. Ben Yıldız'ı birazcık tanıyorsam böyle kendisi adına konuşanlardan hiç hoşlanmaz.